Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Üstümü bir değiştirdim geldim ama bu hırkayı böyle üstümden çıkartamıyorum. Çünkü burası hala çok soğuk. Birkaç kargom var. Onları size göstereceğim. <laughs> Zeynep burada bu arada. Şöyle oturduğum yere. Of, çok yoruldum arkadaşlar. Gerçekten ev buz gibi. Doğalgazı takmaya gelecekler. O zaman ev ısınacak. Biz de tamamen geçmiş olacağız. Pazar akşamından itibaren evde kalmış olacağız. Ben şimdi eve geldim. Birkaç kargom gelmişti. Eski ev, onları buraya getirdim Zeynep'le beraber. Efe'yi de annem aldı. Ben dinleneyim biraz çünkü gerçekten bana da izin vermiyor. Ne yapsın? Oyun oynamak istiyor sürekli. Ben de yorgunum. Biraz aldılar onunla oyun oynasınlar, vakit geçirsinler. Şimdi birkaç kargom geldi. Onları sizinle göstereyim. Çamaşır sepeti aldım arkadaşlar. Bambu'nun. Bunu Bella Mason'dan aldım. Ee, kocaman bir kargosu vardı. Kargo kolisi. Onu getirmek istemedim. Şöyle açalım sizinle. Böyle beyaz aldım ben. Banyoya da gayet uyumlu olacaktır. Böyle yumak var yanında. Bir dakika. Kurulumu burada var. Hiç de beceremem böyle şeyleri, yemin ederim. Şunu şöyle. Saçma değil. Kısacası şöyle bir <laughs> bölmesinden oluşuyor. Ama şunları şöyle takıyormuşuz. Götürelim.
Evet, şimdilik burada kalsın. Şimdilik şöyle burada kalsın arkadaşlar. Gayet tatlı bir şey oldu artık. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Evet. Şimdi benim bir tane süpürgem var biliyorsunuz. E, Philips'in ama o tekrar bozuldu arkadaşlar. O yüzden ben de böyle elimin altında olabilecek hafif, böyle hemen çıkarabileceğim bir süpürge aldım. Şöyle bir süpürge göstereyim size de. Bunun fiyatı çok uygundu bu arada. Linkini bırakacağım eğer isterseniz. Gerçekten fiyatı o kadar uygundu ki. Başka da para bu kadar. Şurada şöyle bir kurutmalığım var ama bunu şimdi açmayacağım. Bu bayağı bir teferruatlı belli. Yasin gelince buna bir baksın. Şuradaki balkona, biliyorsunuz şurada bir balkonum var. Oraya böyle dikey bir şekilde bir kurutmalık aldım. Çamaşırlarım orada asacağım.
Of, şimdi bir köfte yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Talha da bizde, Yasin'in kuzeni bize yardım etti. Şimdi kolileri getirdiler. Eşyalarımız vardı kolinin içerisinde. Geldiğim zaman da onu sizlerle yerleştiririz.
Bir de Miraç'a da söyleyeyim mi?
Ben ne yer o?
Herkese yeni bir güne, günden günaydın arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere burada yattık. Ee, biraz soğuktu. <laughs> Ama öyle böyle geçirdik işte. Birazdan da doğalgazcılar gelecek işte. Onları bekliyoruz. Ee, dün de fazla kamerayı açamadım. Çünkü Talha yanımızdaydı. İşte hani rahatsız olsun istemedim. Zaten yemek yedik, onu bıraktık. Sonra biz eve geldik. Hiç de bir şey yapmadım. Biraz dinlendik ve uyuduk yani. Kamerayı açacak hiçbir şey yoktu. <clears throat> Şimdi kalktım. Biraz yemek yedim. Yasin de işe gitti. Şurada koliler var. Göstereyim size. Bakın. Şurada koliler var. Bunlar dolap içine yerleşecek. Ben bunun iki tanesini yerleştirmiştim geçen gün. Dolapta öyle attım yani. Aman aman da yerleştirmedim. Ee, bunları da böyle bir ayak altından kaldırayım. Daha sonra düzene sokarım. Şimdi böyle sıkış sıkış olacak ama yapacak bir şey yok. Dedim ki bunu sizle yapalım. Neden olmasın? Öyle yani açayım size bir haber vereyim, bir güncelleme yapayım dedim. Bugün de günlerden cumartesi. Dün de vlog yükledim. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenip beni desteklemeyi unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, dolap işlerini bitirdim. Şimdilik öylesine bir düzen yaptım. Bir göstereyim size. Şimdi bu taraf Yasin'in dolabı şöyle. Daha oradan eşya gelecek daha. İnanın ki bitmedi. Şöyle şimdilik şöyle kısaca bir göstereyim. Burası benim zaten en karışık olan benim. Bakın. <laughs> Sığamadım resmen. Daha sonra eleme yapacağım bunlardan. Öyle yani şimdilik böyle oldu.
<laughs> Gel montunu çıkaralım.
Oh. Evet. Nasıl tatlılar? O pastayı yeni yapmışlar galiba.
Çok tatlı. He.
Hı hı. Bunu şeye bırakmışım. Anahtarı.
Ha, buldun mu? Gel yemek yiyeceğiz.
Çok sıcak. Bunlar sıcak ha.
Biz yemeğimizi yedik. Şimdi biraz ortalığı topladım. Birkaç kargom var. Onu aldı Yasin. Eski eve göndermişler. Miraç da oyuncaklarını yerleştirmeye çalışıyor. <laughs> Şöyle bir kargom var. Bu banyoya böyle işte şey, askılık aldım arkadaşlar. Bu yapışkanlı olanlardan aldım bu arada. Bir şey.
Dur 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 dur.
Bu da böyle bir çiçeklik, hani bu mutfakta bir boru var gözüküyor. O benim sinirimi bozuyor. Oraya böyle bir rulo çiçek yapacağım. O yüzden böyle bir şey buldum. Bunu da onun için aldım. Bununla beraber yaparız. Duşakabin içerisine konulacak ürünler. Onların da yapışkanları şöyle şurada. Bunları askı.
Yani boş boşuna mı aldın onları oraya? Oyna kafana göre takıl.
O da böyle bir şey. Umarım iyi aldım. Yani bu peçete askılıkları böyle yapışkanlı. Bu da kapının arkasına asmak için bazı aparatlar.
Yavaş. Yavaş.
Ondan bir paketim var.
Yavaş yavaş. Tamam.
Göstereyim.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Şöyle bir lavabo için işte sabunluk, diş fırçalık bir şeyler aldım. Bakın şöyle bir paspas. Ay, o kadar güzel bir, o kadar güzel bir fiyata aldım ki kocamanmış.
Burada şöyle bunları bunları nerede?
Tablo var orada da.
Ne?
Tablo.
Hmm.
Tablo da güzel oluyor.
Bir tane gelse abartmayın ya. Bunu kapıya mı açacağız?
Bakın şöyle bir paspas. Hayır, banyo, şey mutfağı. Şöyle ikili.
Bunları bir bakayım. Ana. Anne.
Şöyle bir sabunluğu var. Şöyle bir diş fırçalık. Ve şöyle bir sabun. Sıvı katı sabun. Şöyle koydum. Buraya diş fır-, diş fırçası ve diş macunu alacağım. Burada bir katı sabun alırım. Daha market alışverişi yapmadık. Çünkü buzdolabım yok henüz arkadaşlar. Ee, burası da böyle oldu. Şunu şurayı, şurası, şurası için aldım arkadaşlar. Böyle kötü bir görüntü var. Dedim ki burası için güzel olur bence. Şunları alalım.
Böyle paspası da göstereyim. Bakın dokusu falan çok güzel. Şuraya da şöyle bir tane serdim. Şunlar da böyle oldu, göstermiştim zaten. Bu videoda artık burada kapatayım arkadaşlar. Artık yeni bir videoda e, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.